Döneceğiz, konuşacağız. Şimdi bu maaş robotu konusu, biz de uzun bir süre bunu konuşmuştuk. Gündem olma konusu, yani ilk ortaya çıkış konusu. Siz %30 zam alamayacaksınız başlığı üzerinden tartışılmıştı. Sonrasında biz de bunu uzun uzadıya tartışmıştık. Size de sormuştum, %30 zam alamayacak mı EYT'liler? Bu konuyla ilgili bir değişiklik olacak mı olmayacak mı diye. Yani bu emeklilere yapılan %30'luk zamla ilgili konuşmuştuk. Evet, pardon, bir ses geldi. Şimdi evde çocuk koşturunca böyle oluyor. %30'luk zam olmayacak mı diye izleyicilerimize kusura bakmasınlar ses gelirse. Neyse, sorumu sorayım. %30 zam gelmeyecek mi, gelecek mi, gelmeyecek mi diye siz de ister istemez bununla ilgili cevap vermiştiniz. %30'un geleceğini ifade etmiştiniz. Fakat şimdi maaşlarda bir değişiklik oldu. Yani Aralık ayında gördükleri maaşın üzerine %30 eklenmiş şeklinde görmüyor EYT'liler. Maaşlarında düşüklük görüyorlar. Daha doğrusu o %30'dan kısılma şeklinde görüyorlar. Nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu? Nasıl açıklarsınız?
Evet. Biraz önce söylediğim gibi bu tartışmalar tamamen bu hesaplar gecikmeden dolayı şaştı. Şimdi normal EYT'liler kalmasaydı, Şubat'a kalmasaydı, Ocağa kalmasaydı veya bu tartışmaların hiçbiri olmayacaktı. Gecikmelerden dolayı şöyle bir durum ortaya çıktı. Şimdi artık EYT'liler 2023 emeklisi sınıfına girdi. 2023 emeklisi ne demek? 2023 emeklisi 2022 verilerinin dışında tutuluyor. Yani şöyle dışında tutuluyor demeyeyim de 2022'nin olumlu tablosu veya olumsuz tablosu tamamen etkiliyor. 2022'de biliyorsunuz emekli maaşları enflasyonla alakalı, tüfeyle alakalı. 2022'nin enflasyonu ters çıktığı için normalde Aralık ayında müracaat edebilseydik bu tartışmaların hiçbiri olmayacaktı. Ama Ocak, Şubat, Mart artık hiç önemi kalmadı. Bu tarihlerde müracaat ettiğimiz zaman 2022'nin negatif etkisinden maaş olarak etkilendik. Ben daha önce söylemiştim.
Yani 2022'deki Aralık ayındaki enflasyon oranıyla 2023'teki Aralık ayı, Ocak ayı enflasyonu arasında bir fark olmasaydı ne gibi bir tabloyla karşılaşacaklardı?
Yani direkt Aralık maaşına %30 koyduğumuz zaman çıkan rakamı alacaktık biz. Yani bu düşmeler olmayacaktı. Yine söylüyorum, %30 konusunda sıkıntı yok.
Hı hı.
Hani söylüyorlar ya biz %30 zam aldık mı? Alacağız mı? Evet, %30 zam aldık ama bir miktar düşmenin tek sebebi 2022 yılındaki enflasyon verileri. 2022 yılındaki enflasyon verileri yansıtıldı önce, güncellendi mevcut maaşlara.
Hı hı.
Çıkan rakama %30 zam yapıldı ve önümüze şu karşılaştığımız rakamlar çıktı Murat Bey. Olayın şeyi bu, açıklaması bu.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum, biz %30 zam aldık ama o düşmenin sebebi 2022'deki enflasyon güncellemelerinden kaynaklandı. O da dediğim gibi Ocak'ta güncellendiği için Aralık'taki kapattığımız, en son baktığımız rakam ekranı kapattılar, güncellediler 2022 verilerine göre. %8, 9, 10 bazılarında düşme oldu Murat Bey. Bunu zaten daha önce sonraki yayınlarımızda konuşmuştuk bir miktar düşme olacağını.
Hı hı.
Benim %8'ler gibi bir düşme olacağını söylemiştim.
Hı hı.
%8 eksik alanlar var. Bakın özellikle 6.000 7.000 bandında olanlar Aralık'taki maaşlarından %8 düşüp üzerine %30 ekledikleri zaman yaklaşık şu an gördükleri rakamı bulurlar. Bazıları daha fazla etkilendi. Daha fazla etkilenenler kim? Maaş bağlama sisteminden kaynaklandı. Mesela
Hı hı. Tam onu soracaktım. EYT'de yüzdelikler niye farklı?
evet,
Mesela şöyle bir şey vardı ya. İşte %14 eksik alacaksınız üzerinden %14 üzerinden gidiyordu bu tartışma.
kişiye göre değişiyor.
Fakat bazı kişilerde %10 eksik alan, bazı kişilerde %8 eksik alan, bazı kişilerde daha fazla eksik alanlar var.
Yok.
Orada da bir rakam net değil, yani netleşmemiş durumda.
Tabii.
Orada da maaş hesapları farklı. Buradan bunu nasıl cevaplarsınız? Onu merak ediyorum.
Evet, baktığınız zaman siz de söylediniz. Herkesinki %8 değil, herkesinki %9 değil, değişiyor. Bu değişikliğin sebebi maaş bağlama sistemi var ya, bizde 3 dönem. İşte 2000 öncesi, 2000-2008 arası ve 2008'den sonraki primler.
Hı hı.
İnsanlarda da bu primler farklı olduğu için mesela 2000'den önceki primleri fazla olanlarınki farklı etkilendi, daha düşük olanlarınki farklı etkilendi. 2008'den sonra primleri daha fazla olanlar yüzdelik olarak fazla etkilendi, daha az olanlar farklı etkilendi.
Hı hı.
Bu tamamen maaş bağlama sisteminin getirdiği bir güncelleme Murat Bey. Yani %30'la hiç alakası yok.
Peki işte onu anlatıyoruz aslında ama burada da yanlış bir yönlendirme var. Evet biliyorum çoğu kişi kızgın, öfkeli ama yanlış tepkilerini yanlış şeye gösteriyorlar.
Evet. Bir de bir cümleyle toparlayayım.
Yani %30 almadık üzerinden giderlerse haklarını alamazlar. Yani ben açık açık onu söyleyeyim değerli izleyenler. Çünkü devlet size diyecek ki biz size %30'u verdik. Bunu da belgeleyecek. Boşu boşuna bu konu üzerinden yanlış bir şekilde diğer EYT'lileri yönlendirmeyin. Sizin probleminiz 2023 yılında emekli oluyor olmanız. Yani bunu ben daha dün 3 defa anlattım.
Evet. Bizim problemimiz, bravo Murat Bey.
Hala diyorlar ki buyurun.
Bizim problemimiz emekliliğimizin 2023'e kalması. Bizim tek problemimiz bu. Ya tekrar söylüyorum bakın.
İşte
Tekrar söylüyorum. Maaşların Aralık ayı robotuyla şimdikinin arasındaki fark kesinlikle %30 zam değil. %30 zam değil. 2022'nin az önce açıkladığım gibi enflasyon verileriyle güncellenmesi. Yani şöyle yapıldı. Şimdi 2022 yılındaki enflasyon verileriyle Aralık ayı maaşı güncellendi. Çıkan rakam işte insanların geçmişte ödediği primler, 2000 öncesi, 2008 arası, 2008 sonrası primlere göre değişiklik gösterdi. Çıkan rakama %30 ilave zam yapılarak bugünkü rakamı görüyoruz. Yani bunun başka açıklaması, izahı da yok zaten. Ha, şunu anlıyoruz yani düşmemesi gerekiyordu.
bize %30 verilmedi demesi normal. Yani ben bazı kişilerin gerçekten konuya hakim olmadan bunu açıklamasının farkındayım.
Evet.
Ama bazı kişiler de bilinçli olarak, bakın ben çok net söyleyeyim, bilinçli olarak yanlış yönlendiriyorlar. %30 bize %30 vermediniz diye giderseniz devlet size der ki biz size %30'u verdik. Bunu da belgelerler. Bir şey yapamazsınız. Buradaki temel sorulması gereken şey şu. Kardeşim beni niye 2022 Aralık ayında emekli etmedin? Niye 2023 yılına bıraktın? Bunu sormazsanız yanlış yönlendirilirsiniz. Hala bakın görüyorum Twitter'da %30 üzerinden kampanya yürütülüyor. Yanlış bir şekilde vatandaşlar yönlendiriliyor ve sonuç olarak yine hüsrana sürükleniyorsunuz. İstediğiniz tepkiyi gösterebilirsiniz. Kızabilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Ama ben burada gördüğüm doğruyu söylemekle yükümlüyüm. Size %30 verilmedi dersem, bunun üzerinden bir propaganda yürütürsek <laughs> burada yani açıkçası yanlış yönlendirmiş oluruz. Sizin sormanız gereken şey şu: kardeşim biz niye Ocak 2023 yılına bırakıldık? Çünkü 2023 yılında TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranından dolayı rakamlar düşecekti. Bizim maaşlarımız da eriyecekti. Bu eriyen maaşımızın üzerine %30 eklenecek. Biz de burada Aralık'ta gördüğümüz maaşı alamayacağız diye sorgulamanız gerekiyor. Ama maalesef yine %30 üzerinden bir tartışma yürütülüyor.
Yani burada yanlış yönlendirildikleri için yine sonuçsuz kalacak yani. Burada %30 alamadınız derseniz size cevap belli yani. Ben onu size söyleyeyim. Kızıyorlar ben böyle söylediğim zaman, hala %30 yok diyorsun kardeşim, bırak bu şeyi diye de. Ne diyeyim yani, ben devletin açıkladığı verilere bakıyorum yani, ne söyleyeyim ki şimdi size? %30 vermedi desem, bir devlet yetkilisiyle görüşsem devlet yetkilisi bana diyecek ki biz %30'u verdik. %30 yansımadı diyeceğim. O da bana diyecek ki tamam da bu vatandaşlar 2022 Aralık'ta emekli olmadı ki, 2023 yılında emekli olacaklar. Alacağım cevap aynen bu. Ne diyeyim şimdi ben bunu karşılığında? Yani ne söyleyeyim daha hani bununla alakalı?
Evet, buradaki temel tartışılan şey, aslında bunun tartışmalara sebep olan tek şey insanların beklentilerinin karşılanmaması. Yani insanlar, evet,
Yani niye geç kaldık? Niye geç bıraktınız bu yasayı? Niye özellikle 2023 yılında bıraktınız? Neden TÜİK'in rakam enflasyonun düşük çıkacağı bu kadar gerçek enflasyon dışında açıklanan rakamların düşük olacağını hani yani kimse buna inanmıyor rakamlar, hani bakıyorum yorumlara falan. Niye bunu 2023 yılına bıraktınız? Şunu diyebilir mesela EYT'liler. Bizim kardeşim, bizim yasamızda bize söz verdiniz aralığa yetiştireceğiz diye. O yüzden bizim maaşımızın hesabını 2022 Aralık ayına göre yapın. 2023'te yapmayın derlerse zaten bu problem de sanıyorum ortadan kalkacak yani, öyle anlıyorum.
evet, keşke öyle olsa bu tartışmaların hepsi biter zaten. Yani gecikmeden dolayı, bu gecikmeden dolayı sorumluluğu devlet alırsa bu tartışmaların hepsi biter zaten. Biz de onu istiyoruz. Biz sadece, ya ben EYT'lilerden daha çok şikayetçiyim. Çünkü ben de emekliyim. Ve alacağımız zamları görüyorum, biliyorum. En başta ben karşıyım ama anlaşılsın diye söylüyorum. Yoksa ben de çok kızıyorum. Bu hak kaybını en çok kızanlardan, savunanlardan benim biliyorsunuz. Ben her zaman tabanayla karşıyım. Yüksek primlerle düşük emekli maaşına karşıyım. 5000 gün prim ödeyene taban aylık 5500 lira verirken 7000 gün prim ödeyene de 5500 lira verilmesine sonsuza kadar karşıyım. Ama bu işin açıklaması bu Murat Bey. Keşke Aralık ayında gördüğümüz rakamlara net %30 konsaydı. Bu bizim hakkımız mı? Sonuna kadar hakkımız. Daha da fazlası hakkımız. %50'si hakkımız. Bu düşük maaşlara zaten en çok ben karşıyım. Yani benim sosyal güvenlik uzmanlar, müşavirliği dikkat ederseniz en çok eleştirenlerden birisi benim bu maaş konusunu. Direkt Çalışma Bakanlığı'na etiketleyip tweet atan başka yok zannediyorum. Ben bunların hepsine karşı, ben 5500 ona da karşıyım. En düşük emekli aylığının asgari ücretin seviyesinde olmaması gerektiğini baştan beri savunuyorum.
Ama bu %30'u bir şekilde açıklamak gerekiyor. Bir şekilde açıklamak gerekiyor. Bunun açıklaması da bu. Maalesef biz 2022'de emekli olamadığımız için 2022'nin verilerinden negatif yönde etkilendik. TÜFE rakamlarında. Bu geçen sene tam tersi oldu Murat Bey. Geçen sene de
Tam tersine etki etti. Bu 2022 yılında emekli olanlar inanılmaz şanslı yani.
tam tersi oldu.
Bir hesaplama yapılmış.
Evet.
O enflasyon oranlarıyla.
Bu dönemde buna denk geldi. Yani bu dönemde buna denk geldi. Yani bu enflasyonla alakalı bir şey. TÜİK'in verileriyle alakalı bir şey. Evet. Başa dönersek ki zaten TÜİK'ten başlayarak bu eleştirileri yapıyoruz zaten. Ama bu işin açıklaması bu maalesef.
Şimdi şimdi şöyle.